Arkadaşlar bugün sizlerle Süper Slime Ben oynayacağız. Oyunun asıl amacı kutuları kırarak yukarı çıkmak. Şimdi size göstereceğim zaten. Öğreteceğim size. Siz de yükleyebilirsiniz. Adını yazacağım. Adını yazacağım. Zaten arkadaşlar siz de adım adımı adı, adını yazdığım yerden işte bakabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın şuna tıklıyorsunuz ve böyle arkadaşlar böyle böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle yaptığınızda bakın böyle yanarsanız. Çünkü bu kötü bir şey böyle. Bakın can var. Can çıkarsa çok iyi. Ay canı kaçırdım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar başlayacağım maalesef. Yandık. Rekorum yetmiş dokuz oynadım daha önce. Arkadaşlar hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar alttan slime'lar geliyor. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Oyun oynarken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aşağı düşmemeniz gerekiyor. Hem hem doğrusu şey yapmamanız gerekiyor. Paniklememeniz gerekiyor. Paniklememeniz. Bakın şöyle. Şöyle. Ah! Ya arkadaşlar bakın benim gibi o böyle oynamayın. Ben daha yeni öğreniyorum. Çö- çözdüm şimdi ama arkadaşlar merak etmeyin. Yine başlayacağız arkadaşlar. Yine başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar şimdi başladım. Başladım, başladım, başladım. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Heh, buna bindim arkadaşlar. Bu sesi yukarı çıkartmaya yarıyor arkadaşlar. Bakın şunu ısırdığınızda para geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani dediğimi unutmayın. Orada arkadaşlar çok beklerseniz bunlar kırılabiliyor bazen. Öyle bazılarının öyle özellikleri var. Bakın mesela şu an çıkıyorum arkadaşlar. Çok kolay oyun hatta arkadaşlar. Siz de Play Store'dan veya Google'dan indirebilirsiniz. Google'dan inmez zaten. Play Store'dan indirebilirsiniz. Yeni yere geldik arkadaşlar. Bir portallar çıkıyor arada sırada böyle geçtiğinizde buraları. Benim gibi orada düşmeyin arkadaşlar. O size söyleyeyim. Benim gibi düşmeyin orada. Bakın benim gibi de böyle yanmayın. Oyunu güzel oynayacaksınız arkadaşlar. Ben fazla oynayamıyorum ama. Bakın sıyırıyor hep, sıyırıyor. Arkadaşlar sıyırıyor hep, sıyırıyor.
Başlayalım arkadaşlar tekrar. Gördüğünüz gibi şurası. Gördüğünüz gibi ısırıyorum. Çat çat çat. Hop hop. Bakın arkadaşlar. Hayır. Krabi, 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 krabi. Krabi. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu? Açıklayın bana, ne oldu lan? Ya ne oldu? Ya. Yandım arkadaşlar. Yandık, yirmi yedide kaldık, yirmi, yirmi bir diyorum yani, yirmi ikide kaldık. yirmide kaldık, pardon yirmi birde kaldık dedim. Yanlış söyledim ben onu da yanlış söylüyorum artık. Arkadaşlar böyle oynayacaksınız bakın. Hop kaça kaça hop kaçtım. İleri gittim. Ay ne yapıyorum ben ya? Çıtır çıtır ye şunu. Ye şunu abi, ye şunu abi. Çık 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 abi. Ben ne yapıyorum, çık. Lan ben ne yapıyorum ya? Aa! Ah! Wow! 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 Yandım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumla beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumla, yorum, yorumlara yazabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Görüşürüz.